Arkadaşlar merhaba. Kopol'un bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun. Bu yasal uyarıyı bir okuyun arkadaşlar. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna nakit döndürme süresi de dahil arkadaşlar. Biz de nakit döndürme süresinden bahsedeceğiz. Ancak kıyaslama yaparken bir yıl geriye gidip aynı çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Sebebi enflasyon muhasebesi daha net, daha sağlıklı olsun diye arkadaşlar. Burada mevsimselliği kaçıracağız ama yapacak bir şey yok. Nakit döndürme süresi gördüğünüz gibi bir önceki çeyreğe göre bir ayla uzamış arkadaşlar. Net işletme sermayesi ne durumdaymış? Evet, net işletme sermayesinde de açık oluşmaya başlamış. Bu da iyi değil yani, öyle söyleyeyim. Net borca bakalım. Net borç 884 milyondan 1 milyar 39 milyona yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş mi? Evet, reel anlamda da öz kaynaklarını %25.4'ünden %28.6'sına yükselmiş. Ancak tehlikeli boyutlarda değil. 50'yi geçerse ben öyle söylüyorum arkadaşlar. Bazı şirketler için 70 kabul edilebilir. Ama 50'den sonrası tehlikelidir. Nakit akışları peş peşe iki çeyrektir olumsuz arkadaşlar. Bir önceki çeyreğe göre biraz toparlasa da hala olumsuzluk devam ediyor. Neden böyle olur? Birincisi veresiye mal satarsın. Yaptığın kar kasaya girmez. İkincisi karlar fiktiftir. Yani kağıt üzerinde. Yeniden değerlendirme gibi. Yeniden değerlendirmeden istediğin kadar kar yazabilirsin. Ama bu nakit girdisi sağlamaz değil mi? Evet, bu iki neden dolayı nakit akışları olumsuz deriz. Yani yaptığın kar kasaya girmiyorsa nakit akışların olumsuz olur arkadaşlar. Yatırım yapmış mı ona bakalım. Şöyle bir kabataslak baktığımızda evet, rutin dışına çıkan bir yatırım gözüküyor. Yani burada bir çıkış gözüküyor. 138 milyon. Bunun bir miktarıyla ham madde almış olabilir, bir miktarı yatırım yapmış olabilir. Onu kendiniz gidip inceleyeceksiniz. Sonuç itibariyle ben niye incelemiyorum? Arkadaşlar 600 tane şirket var. Ben hangisine tek tek gidip bakayım değil mi? Zaten 2 sefer 3 sefer gidip tek tek bakıyorum. Bir daha bakarsam buna zamanım yetmez yani. Dolayısıyla ben şuraya bakarım. Bu oran ortalamanın üstündeyse yatırım yapmış diyelim. Gidip bakabilirsin yani. Net yabancı para pozisyonu ciddi oranda negatif olarak artmış. 674 milyon şu anda ekside. O da öz kaynaklarının 18.55'ine denk geliyor. Evet, dolardaki ya da dövizdeki yukarı yönlü hareket şirketi kısmi olumsuz etkisi olur arkadaşlar. Yani az bir oran değil, %18, %20 az bir oran değil. Dolayısıyla bir etkisi olur.
Şimdi buraya kadar şeylere baktık, etkinliklere. Ben şahsen etkinlikleri beğenmedim. Başkası beğenmiş olabilir. Etkinlikler kötü. Sıra geldi faaliyetlere. Bakalım faaliyetlerde ne yapmış? Hasılatla başlıyoruz arkadaşlar. Bir önceki çeyrek her 100 liralık öz kaynağıyla %38.69 hasılat yaparken bu oran şimdi 33.89'a gerilemiş. Demek ki hasılatta ciddi bir gerileme var arkadaşlar. Favök'a bakıyoruz, 7.22'den 4.48'e gerilemiş. Hatta şöyle baktığınızda hiç böyle bir FAVÖK marjı görüyor musunuz? Yok değil mi? 4.48. Son 10 çeyreğin en kötü performansı. Net kâra bakalım. Net kârda ne görüyoruz? Net kârda 4.61'den 0.66'ya gerilemiş. Net kârda da çok ciddi bir gerileme olmuş. Bir önceki çeyrek 155 milyon kar yaparken şu anda 23 milyon kâra gerilemiş arkadaşlar. Şöyle bakalım en etkilisi ne olmuş? Faaliyet dışı giderler görüyorsunuz 46'dan 102'ye çıkmış. Burada 56 milyonluk değil mi? Hatta daha fazla 56 milyonluk bir fark var. Birincisi bu arkadaşlar. Parasal pozisyonda bir problem var mı? Yokmuş. Evet, birincisi en büyük şeyi oymuş. Sevgili arkadaşlar. Etken. Bakalım başka. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakacağız. Çeyreklik olarak öz kaynak 3.46'dan 4.39'a yükselmiş. Ancak bunun da 3.72'si yeniden değerlendirmeden geliyor arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesini her iki çeyrekle kıyaslayacağız. Geçen sene 52.5'miş. Şu anda 11.5'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 16.8'miş. Burada da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Niye bu kadar şey olmuş? Bakalım dolar bazlı mı tutuyoruz? Evet. Dolar bazlı tutuyor. Dolar da bir yere gitmeyince maalesef öz kaynaklar böyle gözüküyor. Dolar atak yaparsa ya da rutinde normalde gitseydi bu 11 olmazdı, belki 22 olurdu. 2 katı olurdu. Ancak bu da yeterli yine olmazdı yani. Onu da size söyleyeyim. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı 14.90. Şu anda 20.55'te. En düşüğünün 1.38 kat yukarısında.
5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 1.70, şu anda 1.80. O da en düşüğünün 1.02 kat yukarısında. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 17.46 ki oldukça yüksek bir rakam. Bunun normali zaten 1.85, neredeyse 9 kat diyebiliriz arkadaşlar. Evet, halka açıklık oranımız 20-50. Ama şirket çok büyük bir şirket değil. Onun tamamını satın almak için gereken miktar 1 milyar 344 milyon. 3-5 tane kişi bir araya gelse bunu rahatlıkla çıkarır. Hatta tek başına çıkaracak bir vatandaş da vardır. Yani bu büyük bir para değil. Yani onu bilelim arkadaşlar. Büyük para olmayınca. Böyle 3 milyarın altında bir parayı maalesef bizim burada birçok insanda, şeytanda var. Yani öyle söylüyorum. Yani şeytanlık yapanlara söylüyorum ha. Diğerlerine söylemiyorum. Onlar da istediği gibi o parayla burada hisse maalesef getir götür yapıyorlar. Bu oran hele bir de 500'ün falan altına düştü mü? Oo, işte bir sürü insan bu işe soyunuyor. Bir de fiyat hareketine bakalım. Hisse 81 liraya kadar gitmiş. Oradan şu anda %62.54 aşağıda. Çok ciddi bir zirveden düşüş yaşamış. Bir yıl önce alanlar 58.50'den, onlar da %48 zararlı. Bir de bir yıllık enflasyonu düşürürseniz varın siz hesaplayın yani, değil mi? 50 olsa 30 da o darbe vursa ne yapar? 80 yapar. İşte %80 kadar da reel anlamda onlar da zararda. Şimdi arkadaşlar bu bilanço olarak geçmişi gösteriyor değil mi? Geleceği göstermiyor. Evet. Biz de gelecekte bir simülasyon yapıyoruz. Simülasyon yaparken şöyle bakalım. Bunlar böyle olmayacak arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Dolar bazlı tuttuğu için böyle garip çıkıyor. Ama biz en azından bu büyümeyi 22 ben beklerim. Öyle söyleyeyim. Ona göre hesap yapalım. En azından yani değiştiriyorum bunu kafamda. Excel'in dışında. Çünkü dolar tuttuğu için o anlamaz yani. O ona bakıyor, ona göre kararını veriyor. Şimdi defter değerinde gerileme olacakmış. Olabilir mi? Bakalım hiç olmuş mu daha önceden? Şöyle bakalım. Bak 15 küsürmüş, 14'e inmiş, demek ki olabiliyormuş değil mi? Hani olamaz falan ya falan. Olur olur. Birçok şirkette öyle gerilemeler olmuş ki. Öz kaynaklarını yemiş. Evet. Evet, dolar böyle giderse gayet normal arkadaşlar. Böyle devam edebilir. Onun hatırasına da şunu 25 yapayım. Olmaz diyenlere tamam.
Şimdi arkadaşlar gelecekte defter değeri, şu andaki defter değeri 16.83. Hadi biz de 16.01 bekliyoruz. Yani düşmesini bekliyoruz ama büyümesi de 11.5'ten ben 25'e çıkarttım kendim. Suni bir hareket yaptım. Çünkü dolar bazlı tuttuğu için, doların direkt yani ucuz kaldığı için o nedenle böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Tahmini büyümemiz de 25 olacak. Bence 11 olacak da işte demin neden dolayı bunu çıkarttım ki değer yüksek çıksın diye. Dolayısıyla böyle bile olsa tahmini değerimiz ilerideki, yani şu anda 145 gün sonraki değerimiz 7 lira 41 kuruş olacak. Evet. Ya nasıl 16 lira defter değeri 7 lirada hisse değeri olurmuş ya falan filan diyeceksiniz. Evet, doğrudur. Niye olmasın ki? Bir sürü hisse var defter değeri. Bırakın yarısını. O üçte birinden fiyatlanan, dörtte birinden fiyatlanan, beşte birinden fiyatlanan hisseler var. Bu gösterge değil. Onu size söyleyeyim. Şirketin büyüme potansiyeli zayıf arkadaşlar. Bütün mesele burada. Sen ne yaparsan yap, şunu büyütmedikten sonra bunu 16.83 de yapsan, 16.83 de yapsan bunu yine varacağın sonuç çok fazla bir yer değil. Peki fiyat ne olur? Ya fiyat daha önce ne olmuş? Ona bakalım. Değil mi? Şunları geri götürelim. Formüllerimiz yanlış olmasın. Evet, gidelim. Fiyat ne olur? Şimdi arkadaşlar daha önce fiyat ne olmuş? 30-34'ten mesela birisi almış. 81'e kadar gitmiş ve ciddi para kazanmış. Tekrar olur mu? Olur olur. Burası borsa. Şu olmaz, bu olmaz. Her şey olabilir. Hatta 81'i bırakın. 181 olur, 381 olur. Borsada 5 liralık malı 50 liraya, 50 liralık malı da 5 liraya satılır. Yani öyle garip bir yerdir. Önemli olan sen kimsin? Sen kendini tanı. Sen kumarbaz mısın? Yatırımcı mısın? Trader misin? Tradersen zaten şu videoyu durdur. Daha bir daha bu kanalı izleme. Niye? Sana faydam olmaz kardeş. Sen gideceksin temel teknik analiz yapanlar, takas analizi yapanlar, onlara soracaksın. Burası sana göre değil. Burası değer yatırımcılık yapanlara göre. Böyle kısa vadeli günlük hareket yapanlara göre değil. Bak hedef koyduk. Hedef ne? 2024 bilançosuna kadar da o da 6 ay var işte tam. 6 aylık burada dayanamıyorsan burada 6 ay dayanacaksın. 6 ay dayanamıyorsan kısa vadeli alsatçıysan zaten dediğim gibi bu video sana uygun değil, bu kanal da sana uygun değil.
Dolayısıyla ben hiçbir fiyata tekrar gitmez demem, etmez derim sadece. Etmez ama gidebilir mi? Evet gidebilir. Ya ben etmez derim. Bu 34 liradan 80 liraya gidebilir. Benim bunu bilmem mümkün değil. Ben fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değer. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getiri, özellikle de faizle olan korelasyonu sonucu çıkan rakama biz değer diyoruz. Sevgili arkadaşlar. İşte ben onu alıp satıyorum. Gelecekte ne olacak onu tahmin etmeye çalışıyorum. Onu tahmin ettiğimde gelecekteki değer çok çok üstünde. Bir sefer defter değeri üstünde fiyatlanması anormal. Anormal, neden anormal mı? %11 büyümüş ya, kendisine hayır olmamış ki. Enflasyon kaç? Enflasyon 60, faiz 54, şirketin büyümesi %11,5. Varın siz karar edin yani bu ne işi var burada defter değerinin 1.80 katında? Allah için ya. Dolar yukarı gitmedi. Giderse sen al canım. Sen şimdi almak zorunda mısın bunu? Sen aldıkça vermişler. Sen aldıkça vermişler. Sen aldıkça yine verecekler. Bakın. Bilançosu geldiğinde 32.06'ymış. Oradan da %5.4 aşağı inmiş. Oradan da aşağı inmiş. Bir yıl önceden de aşağı inmiş. Nereden alırsan al eline vermişler. Bu kadar basit. Sıkıntı. Gelecekte çoğalmayan, gelecekte büyüyemeyen hiçbir hisseye girmeyin. Yatırım yapmış falan. Evet ben de gördüm o işte yatırım kısmında bir miktar yatırım yapmış. Yani her yatırım yapmış diye gidip gelecekteki yatırımı şimdiden satın almamıza gerek yok ki. Ne anlamı var o zaman? Yatırım yapmış, mal 1 lira, biz 10 lira para veriyoruz. Ya da 5 lira veriyoruz, 5 katını. Yatırım yapmış. Ya hadi oradan ya. Hadi oradan. Adama derler manyak mısın sen ya? Yatırım yapmış da sana satıyor zaten yatırımı. Gelsin 1 liradan satsın ya da bilemedim 1,5 liradan satsın. Siz de gidin yatırımı satın alın. 5 liradan satılıyorsa yatırım yapsan olur, yapmasan olur. Sen zaten onu satın almışsın. Neyse arkadaşlar gevezele bırakalım. Olmamış, olmamış, olmamış. Bu kadar. Dolar bir yere giderse, ne kadar dolar giderse, dolar %100 giderse bu arkadaşımızın da o zaman her şey değişir. Söylediklerimizin her şeyi değişir. Ona bir gözüyle kulak açacaksın. Adam dolar bazlı bilanço tutuyor. Dolar %100 gitse öz kaynaklar %100 artar. Bu kadar basit. Sen de dersin ki tamam ya dolar bir yere gitti, ben zıplayayım buna, bunu kenarda tutayım. Kalsın bir yerde ona zıplayayım dersin. Ama böyle bir şirkete zıplama yerine bak dolar bazlı bir sürü bedavaya satılan hisseler var. En başta da Türk Hava Yolları. Dolar değil euro ama işte dolar bazlı bilanço tutuyor. Ne olacak yani dolar yukarı giderse Türk Hava Yolları uçakları mı bedava verecekler sanıyorsunuz? Yok. Öyle bir şirket varken yeni tıfıl bir şirketi kalkıp macera aramayın. Olmamış diyoruz. Olacak ucuz olan, tarihi dip seviyelerinde olan 150 tane hisse sayabilir. Tarihi diplerinde tarihi bedavaya satılan bir sürü hisse var. Onun için macera aramayın diyorum. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.